Uzay Hisse Analiz kanalıma hoş geldiniz. Al sat tut yatırım tavsiyesi değildir. Şubat ayında tek temettü açacak olan şirket Nuh Çimento arkadaşlar. Nuh Çimento'nun önce bir analizini yapalım. Sonra temettü ne kadar dağıtacak onu sizlerle paylaşalım. Bundan sonra temettü açacak hisseleri önce analiz yapalım. Bakalım durumları nasıl. Sonra temettü fiyatlarını size söyleyeyim. Evet arkadaşlar, ekranımızı ufaltıyoruz. Hemen incelemeye başlayalım. Takip edeceğimiz destek seviyesi arkadaşlar 325-700 takip edelim. 325-700'ün altındaki günlük bir kapanış gerçekleşirse hissemizin bir sonraki destek seviyesi süper trend olan desteğimiz 317-800 takip edelim. Onun da kırılması halinde dikkat edeceğimiz seviye 311 seviyesine dikkat edelim arkadaşlar. 311'in altındaki günlük bir kapanış yapmadığı takdirde hissede herhangi bir sıkıntı görünmüyor. 311'in altındaki günlük bir kapanış yaparsa hissemizin geri çekilmesi öngörüyoruz. Not alın bunu, 311 TL'yi. 311 TL'nin altındaki günlük bir kapanış gerçekleşirse hissemizin bir sonraki destek seviyesi 298 TL. Onu da kırması halinde 290 TL'yi takip edelim arkadaşlar. 290 TL'nin altındaki günlük bir kapanış gerçekleşirse hissemizin artık geri çekilmesi başlar arkadaşlar. 253'e kadar geri çekilmesini öngörüyoruz arkadaşlar. Yani burada Nuh Çimento'nun takip edeceğimiz seviye 311 seviyesi arkadaşlar. Direnç olarak da hemen söyleyeyim size direnci. İlk takip edeceğimiz direnç seviyesi 349 TL'yi takip edelim. 349 TL'nin üstündeki günlük bir kapanış gerçekleşirse hissemizin bir sonraki hedefi 370 TL. Bunu da kırması halinde 401 TL, 433 TL'yi takip edelim. 433 TL'nin üstündeki günlük bir kapanış gerçekleşirse hissemizin bir sonraki hedefi 492 TL. Onu da kırması halinde 547 TL. Onu da kırarsa arkadaşlar 600 TL. Son direnç olarak da 695 TL'yi takip edelim arkadaşlar. Üstad Nuh Çimento nasıl? Arkadaşlar Nuh Çimento güzel bir firma. Herhangi bir sıkıntısı yok şu anda. Yani şu anda olumlu gözüküyor günlükte. 4 saatte döndüğümüz zaman 4 saatte olumlu. Orada da bir sıkıntı yok arkadaşlar. Sadece temettü dağıtacak. Temettü ne kadar dağıtacak? Ne zaman dağıtacak? Onu söyleyeyim size. Arkadaşlar 27.02.2024'te temettü dağıtacak Nuh Çimento. Lot başına 5 lira 40 kuruş dağıtacak. Çok iyi mi? İyi de değil, kötü de değil arkadaşlar. 27.02.2024 lot başına 5 lira 40 kuruş dağıtacak. %1.86. Ben biraz daha iyi bekliyordum Nuh Çimento'nun temettü dağıtımını. Bu kadar uygun görmüşler. Yani kaç lotumuz varsa, atıyorum ki 10 lotumuz varsa 54 TL bir civarı bir nakit gelir size arkadaşlar. Yani Evet, sadece burada takip edeceğim, dikkat edeceğimiz seviye 311 seviyesi. 311'in altında kalmadığı takdirde herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Ha üstad bu hisse temettü gelilir mi? Arkadaşlar biraz fiyatı yüksek değil. Yani hedefin değerinden daha şu anda altında. Onda sıkıntı yok. Yatırım tavsiyesi değil. Tabii 5 lira için bir temettü için de bu hisse şu anda buradan girmek çok mantıklı bana göre değil. Ama hedefi var mı? Var arkadaşlar. Hedefinde herhangi bir sıkıntı yok. Kötü değil. Çimokosuna bakalım. Çimokos günlükte olumlu gösteriyor. Orada da bir sıkıntı görünmüyor arkadaşlar. Yani orta vadede baktığımız zaman. Evet, olumlu gösteriyor. Dağımız yeşil. Orada bir sıkıntı yok. RSI'ye bakalım. RSI 55 bandında. Orada da 50 bandının üstünde. Orada da herhangi bir sıkıntı yok. Hacim normal. Bugün itibariyle zaten hissemiz %2 şu anda primlenmiş durumda. Hacim de normal. Her zaman yaptığı hacim yapıyor. Orada da herhangi bir sıkıntı yok. 4 saatte bir bakayım arkadaşlar sizler için. 4 saatte de herhangi bir sıkıntı görünmüyor arkadaşlar. O da olumlu gösteriyor. Şu an 4 saatte sat sinyalinde ama değil arkadaşlar yani şu anda fake yapıyor. Yani burada takip edeceğim 311 seviyesi zaten. RSI'ye bakıyorum 4 saatte 55 bandında. Onda da bir sıkıntı yok. Hacim hisse düşerken hacimin zayıf olması olumlu karşılıyoruz zaten biz bunu. Güzel. Bakın hisse düşmüş. Hacim zayıflamış bakın bir gün önce, yani cuma günü. Yükselecek. Bakın arkadaşlar şeye geç şu anda. Ala geçti 4 saatte de. Canlı şu anda size analiz ediyorum. Az önce canlı şeye geçti. Ala geçti. Evet arkadaşlar. Ben her ay size temettü hisselerini de yayınlıyorum. Bu ay bir tane olduğu için bunu da aradan çıkaralım. Bundan sonra temettü hisselerinin önce teknik analizini yapalım. Sonra ne kadar daha açacağını hep beraber söyleyeceğiz. Böyle bir sistem kuralım kendimize diye düşündüm. Kanala abone olmayı unutmayalım. Şu beğeni tuşuna biraz daha asılalım arkadaşlar. Beğenelim ki YouTube algoritması bizi öne çıkarsın. Kazandıkça büyüyoruz, bütçe kazanıyoruz. İyi kazançlar, iyi haftalar.